Selamünaleyküm.
Assalamualaikum.
Gelmiş geçmiş tüm haklarınız için hakkınızı helal ediniz arkadaşlar. Hepinize iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Hadi şimdi ev gezmelerine gidelim arkadaşlar. Biz bu şekilde hazırlandık. Ailecek gezmeler bizleri bekliyor. Tabii sizleri de. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hoş geldin. Bir de onunkini deneyelim. Mesela bugün iki defa elini öptüm, sonra para ver dedim. <laughs> Arkadaşlar önce kayınvalidemlere gidiyoruz ve orada bayram yemeği yiyeceğiz. Bayram yemeklerinde olmazsa olmaz lontong var. İhtimalle de kayınvalidem de lontong yapmıştır. Ben lontong'u çok sevmiyorum ama yanında bulunan bütün yiyecekleri genellikle çok seviyorum. Önce kayınvalideme gidiyoruz o yüzden. Babaannemizin evinde kahvaltımızı yaptık. Biz o kadar açtık ki video çekmeyi unutmuşuz. Kayınbabamı aldık. Diğer arabayla da Haris'in kardeşi. Bu arada Haris'in kardeşi Bandung'dan geldi. Şu anda bütün aile tam. Beraber şimdi diğer eltimin, burada yaşayan eltimin evine doğru gidiyoruz. Güneş çok keskin. Fark ettiysen gözlerimi açamıyorum. Babayı bekliyoruz. <laughs> Ay çok tatlı ya. Elbisesi çok güzel değil mi?
Evet, biz hepsi şimdi beyaz beyaz.
Bak. <laughs> Biz hepimiz beyaz olduk bugün. Ama benim kayınbabam çok utangaç ya. Yani bir de bu kadar utangaç birine böyle hareketler yapıyorum ben. <laughs> Mesela bugün iki defa elini öptüm, sonra para ver dedim. <laughs> Ne diyor bu? <laughs> Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Gidelim artık.
Kita udah sampai di rumahnya.
Esselamu Aleyküm.
Nih, kita udah sampai. Lanjut lagi.
Ini depan rumah.
Ke depan rumah.
Oh, kandang.
Hidungnya cantik kali hidungnya ya.
<laughs>
Saya juga mau hidung kecil.
Ini hidung orang Jawa pesek.
Hah? Bayi.
Ayo ganti.
Ronya,
Ganti.
Iya, ganti tukar-tukaran.
sepupu. Sepupu Ronya kan? Si bayi.
Di jalan OTW. Mereka
Kalau gitu saya permisi dulu ya. Siapa namanya?
ya.
<laughs>
Rusen. Rusen.
Ruşen. Umar.
Mau bertamu lagi.
İnşallah. İşte bebiş görmeye geldik. Ronya'nın kuzeni. Yeni doğmuş kuzeni. Kalabalığız. Bayağı kalabalık burası. Komşular falan da var. Biz yerde oturduk Ronya'cığımla.
Anak nenek
Bu kadın benim favorim ha. Aynı benim anneme benziyor. O kadar çalışkan bir kadın ki. O kadar becerikli.
Ibu ya dulu ya. Bye bye ya. Assalamualaikum.
Biz beyaz olduk bugün. Ronya ile beraber.
Ne oldu, yeğenin ağlıyor? Hani?
Jadi uyandı.
O baru bangun.
Enggak, udah bangun.
Ha, tabii tidur lagi.
Minta ke rumahnya ya.
Nah.
Ah, adiknya belum ini, belum siap mandi.
Oh. Oh ya.
Flu, flu.
Flu juga. Eltim'in evinden çıktık arkadaşlar. Şimdi en sevdiğim teyzeye gidiyoruz. Kayınvalidemin en büyük ablasının evine gideceğiz. Abi onun yeri bende çok ayrı. Çünkü efendim sonra eve mi gidelim? Ay hava çok rüzgarlı, oraya gidelim konuşalım. Evet, şimdi bu teyzemizin evindeyiz. Burayı hatırladınız mı? Burada çok video çektim ya. Hatta böyle ilk vloglarım falan burada çok vardı. Şu salıncakta çok vardı. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Aa, tidak ada.
Hai.
Produksi berasnya.
Mantap ni.
Lontong arkadaşlar. Bundan yapmasak.
Kemungkinan naik turun.
Nih, pesan.
Atau beli, pesan.
Karena punya
Pesan.
Biasanya bikin, ni
minggu mahal
Iya, jangan susah.
nyanyak capek.
Capek susah juga.
Ada mungkin.
Kalau ada jual lebih bagus.
Mencari orang dulu kan. Ya, saya mau bantu-bantu orang tua yang terikat.
Pesan, tak jual kadang-kadang tak enak, ni enak.
Ini enak ya.
Enak langsung.
Pesan sama orang. Arkadaşlar bu mesela bu pilavla sonra bunları istediğiniz şeyi karıştırıp yiyorsunuz.
Ini ayam goreng. Ini ayam masak Aceh pedas. Ini rendang.
Iya.
Ini apa? Opor orang Aceh. Tuh.
Ini apa? Kacang ada tabii.
Ini iya tuh toco.
Tujuh.
Ben bunu çok seviyorum.
Ini sama goreng tempe.
Iya, iya.
Kakak ya dia suka minyak kali ni nak bikin ya, daging goreng tu dia suka. Siap. Ada nggak mau? Ini ya kan favorit banyak nih.
Mirip ayahnya.
Nggak bosan ya kan?
Asam ah. Dan Rusia galak ha. Cuman itu buahnya. Banyak kali buahnya kan? Buah pir.
Main. Ne yapıyorsun?
Ha? Burası çok mu eğlenceli? Arkadaşlar Ronya kumbarasında para biriktiriyordu, değil mi?
Çok fazla para aldık artık.
Artık
Artık kahve makine alabiliriz.
ne alabilirsin? Ya Allah!
Ya Allah.
Ya Allah! Hı? Bir sürü para topladın.
Evet.
Arkadaşlar Ronya'nın kumbarası var. Biz ona oyuncak almıyoruz artık. O da biliyor bunu. Bize dedik ki kumbara alalım sana, topla. Ne istiyorsan alırsın. İşte haftalardır <laughs> küçücük bir tane böyle ahşap kahve makinesi gibi bir şey var, oyuncak. Ronya ondan istiyordu.
Diana gibi değil mi? Kapaklı.
Kapaklı mı istiyorsun? Tamam.
Kapaksız istemiyorum.
Hadi otur, ev çok yakın zaten. Şimdi eve gideceğiz hemen.
Çok kaşınıyor.
Evet, elbiselerimizi hemen değiştirelim, tamam mı? Arabada elbise var. Bana ver. Ronya paranı bana verecek mi? Heh.
Ver çantaya koy.
Zaten hepsini bana verdi. Çantaya koy. <laughs> Hani? Kızın çok zeki ha.
Evet.
Kumbaraya anne bunu kumbaraya koyacağım.
Ha?
Anne bunu kumbaraya koyacağım. Direkt kahve makinesi parası oluyor mu bunlarla hepsiyle <laughs> diye sordu.
Ve şimdi evet çocukların maaş alıyor bugün.
<laughs> Evet.
<laughs> Daha çok eve giderken daha çok para.
Evet.
Biz daha önce annemle öyle mesela biliyoruz hangisi çok para, hangisi yok. Seçiyoruz biz bazen çocuklar, evet.
Gerçekten mi? Ay bizde de amcalarımız verirdi ya. Hem amcalarımız hem babamız verirdi yani.
Ve şimdi bu amplop lah ya.
Sizinki farklı. Dur göstereyim bari.
Resim resim.
Dur göstereyim. Nerede var?
Ama bu o da yeni model ha.
Dur göstereyim.
3 yıl üstünden önce başlıyor.
Bakalım mı Ronya? Ne kadar topladınız? Böyle arkadaşlar Endonezya'da. Bence çok güzel. Çünkü ne kadar koyduğunu bilmiyorsunuz. Bakın. Ya bence hem de çok zevkliler yani. Şu zarfın güzelliğine bakın. Şöyle Ronya bakın. Paralarını buraya koydu. Bir tane daha vardı sanki ama bakayım. Belki diğer taraftadır. Şunları da buraya koyalım. Ronyacığımız. Heh. Ronya kahve makinesi sanki alabilirsin artık.
Evet.
Hı?
Iya ya.
Tamamdır.
Tatatu.
Burada çantada sen artık götürürsün. Kumbarana koyarsın. Arkadaşlar biz şimdi eve gidiyoruz. Birazcık dinleneceğiz. Biliyorsunuz ki burası tropikal bir yer ve burası sıcak bir yer. O yüzden sabah erkenden serin olduğu vakitte kalkıyoruz, hazırlanıyoruz. Önce bayram namazı, Ondan sonra da işte ev ziyaretleri falan. Şimdi öğlen olduğu için herkes öğlen uykusuna yatacak. Herkes, kimse artık kimsenin evine gitmiyor. Bayram ziyaretine gitmeyecek. Biz de kendi evimize gidiyoruz. Biraz dinleneceğiz, biraz kestireceğiz. Sonra da tekrar devam. Saat böyle 3-4 gibi. 3 de erken olabilir. 4 gibi falan tekrar gezmeye gideceğiz arkadaşlar. Bu kez biraz gezmelerimiz farklı fark ettiyseniz. Çünkü normalde babaanne dedeyi alırız, gezmeye gideriz. Şimdi artık eltimler de var. Bayağı kalabalığız artık. Böyle bütün kuzenler bir arada, Rona'nın kuzenleri, herkes bir arada. O yüzden ben çok mutluyum. İyi ki geldiler. Çünkü belki ne zaman gelirler bir onlar yoğun çalışıyorlardı. Gelmeme durumları da vardı. Hani biletlerin iptal olması gibi bir durum da vardı. Sonra bir anda karşımızda <laughs> gördük. Kayınvalidemlere bir gittik. Ana gelmişler. Bir şekilde gelmeyi başarmışlar. O yüzden çok mutluyuz. Çünkü Ronya, Meryem kuzeniyle beraber zaten birbirlerini çok çok ama çok seviyorlar. Beraber oynuyorlar şimdi. Öyle şimdi eve gidelim, dinleyelim. Sonra tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben de size evde neler hazırladığımı göstermek istiyorum. Şöyle kaçan var. Böyle kaçan yani ne oluyor? Çerez. Heh. Burada cips var. Burada hurma, çikolatalı hurma var. İçi bademli. Burada da yine cips ve burada hazır sular var. Bu olmazsa olmaz arkadaşlar. Bunu böyle sehpaya koymak mecburiyetindesiniz.
Çünkü misafir gelmişti buraya, değil mi?
Burası evet, misafir gelince su direkt oradan. Değil mi? Ben Haris'e dedim ki ben doldururum ama olmaz dedi, istemezler o şekilde. O yüzden biz de bu şekilde bayramda onlara ayak uyduruyoruz arkadaşlar. Değil mi kız?
O da koyayım ya.
Hangisini?
Anne.
Dur bir dakika. Bunlar ne?
Bunlar da normal.
Çay.
Çocuklar direkt için çay.
Çay.
Çay. Çay evet.
Evet. Kotak.
Kotak minum.
Minum. Güzel mi? Direkt içecek misin sen?
Bu sıcak, soğuk değil.
Tamam, içebilirsin o zaman. Bugün bayram.
Lanjut buka dulu lah plastiknya.
Ronya'nın bayramı bugün aşkım, değil mi?
Evet. Once ini kau gitu. Oke.
Tunggu, Ronya buka ini nanti cuci tangan.
Ha bak Endonezya, bak Haris şey konuştu, Türkçe konuştu, o da Endonezya cevap verdi. Çünkü babasıyla Türkçe konuşmayı istemiyor artık.
Bisa.
Arkadaşlar evde saat 3'e kadar <laughs> uyuduktan sonra bir saatte hazırlanıp şu an da Haris'in dayısının evine geldik. Bir de misafirimiz vardı, onu ağırladık. Nazile gelmişti. Şu eşi Türk olan, zaten bizim bütün kızların eşi ya Türk ya yani öyle. Bakın Ronya da burada. Onlar beyazlarını yine devam ettirdiler ama ben hayır arkadaşlar.
Çok rahat ya.
<laughs> Çünkü ben aynı kıyafeti tekrar üstüne giyemiyorum maalesef. Ronya'yı Haris giydiriyor. Yoksa ben de tekrar yeşil bir şey giydirecektim, biliyor musun?
Ne?
Yeşil elbisesini giydirecektim normalde.
Oh evet.
Ya.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Salam, salam.
Chinese gibi ya.
Ya.
Chinese.
Evet.
Kakak ya?
Bak. Çok tatlı değil mi Ronya?
Ban jaga. Oh, do you know Oji?
Ha, cik lagi sampai ni.
<laughs> Satu boleh ya.
Evet. Çok seviyor. Dedesini çok seviyor.
Iya.
Bang, gendong.
Gendong bayi mau.
Bang.
Bentar lagi ada bayi juga kan?
Didik. Didik baik belajar.
Hadi antrenman yap Ronya.
<laughs> Ih, malu.
<laughs> Çok tatlı maşallah berekallah subhanallah.
Bentar lagi kan dia jaga adik juga rumah.
Oo, halhalına bakın. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Pergi pegang nak?
Hı?
Pegang saya.
Apa nih?
Pakai tok ni sama Umi ya.
Oh, rusak YouTube bro.
Mi kayak nak pergi luar.
Oh,
Kucing dah keluar, ngerti.
di luar.
Biar merdeka.
Arkadaşlar dayımızın evinden çıktık. Biz bugün gezebildiğimiz kadar gezeceğiz. Çünkü ben bugün gezdiğim herkese dedim biz yarın evdeyiz. Lütfen bizim evimize de gelin. Çünkü çok ısrar ettim. O yüzden bugün gezebildiğimiz kadar gezeceğiz inşallah. Yarın da misafir ağırlama sırası bizde. Ya bir gelsinler yani ya. Bayramda bir geliyorlar zaten sadece. Ona da gelmemezlik yapmasına çok kızarım. Şimdi Haris'in artık hangi akrabasına gideceğiz? Şimdi önce yemeğe gidiyormuşuz.
Şimdi biz önce yemek. <laughs>
Bizim karnımızı doyurmamız lazım. Ben çok acıktım. <laughs> Çok acıktım.
Ben de.
Evet ve biraz karnım ağrıyor. O yüzden böyle bir yemek yiyeyim, kendime geleyim ve geçer belki arkadaşlar. Şahren'e geldik. İstemiyor musun? Şahren.
Anne ama ben burayı özledim.
Meryem'i görünce Şahren'i unuttu. Nidyalara geldik şimdi. Nidyalarda da bayramımızı biraz geçirelim. Sonra tekrar akraba ziyaretlerine devam edeceğiz. Haris'in amcaları evde değilmiş.
Anne, Meryem buraya geliyor mu?
Biz sonra babaannenin evine geçeceğiz. Orada Meryem'i görebilirsin. Tamam mı?
Meryem?
Babaannenin evine gideceğiz sonra.
Hayır, evet.
Eve mi gidelim? Meryem bizim eve mi gelsin? Ha? Ne istiyorsun o zaman? Meryem nereden bulacağız?
Meryem buraya gelsin.
Ha tamam. Tamam. Ben arayayım annesini, tamam mı? Tamam mı? Yalnız Meryem'le az önce karşılaştınız ama hiç birbirinize bakmadınız. Değil mi?
Evet.
Meryem biraz yüz versen iyi olur Ronya.
Ya Meryem sarılıyor, elini falan tutuyor. Ronya'da tık yok, tık yok. Tam bir oğlak burcu. Nidye inşallah yemek <laughs> yapmışsındır.
Ben Meryem'le ben
Evet, Nidyalara geldik. Yine kapı kilitli. Bu ne ya? Yeter ya. Bu kapı hep kilitli ya. Yeter be.
Lebaran kunci.
İki saat anahtarı bulacak da gelecek de.
Hoş geldin.
<laughs> Bu kız beni öldürecek ya.
Kayak mana dibuka ya?
Çıkar ayakkabılarını Ronya.
Masuk sayang. Ada sapu-sapu udah
Ada anak-anak.
Ada itu.
Ha, tamam. Berarti Şahran lupa Ronya lagi. <laughs>
Saya masih tidur.
Oh, masih tidur.
Proses.
Aa. Nidyeciğim yemek yapmış lontong. Bir de onunkini deneyelim. Bakalım gelinimiz nasıl lontong yapıyor. Lontong bayramlarda mutlaka olması gereken bir yemek. Bunu almayacağım. Ben tempe seviyorum ya. Bunları alacağım. Bir de bunu alayım.
Iya, lagi terus.
Bu rendang değil mi? Yoksa ekşilek mi?
Rende, rende.
Değil mi?
Rendah ada lengkuas ya, jangan terjebak Anda.
Yani canım banyak.
Bukan.
Ne?
Lengkuas apa sih?
Lengkuas baharat baharat. Zencefil gibi ama.
Jenjefil cal gibi.
Anladım, tamam.
Evet.
Adım adım ben saya tahu daging di mana, cencefil di mana.
Indonesia saja bilmiyorum.
Gerçekten mi? Saya cari ya şimdi. Sensör var. <laughs> Arkadaşlar ben tabağımı bu şekilde doldurdum. Mungkin tambah lagi ya.
Alhamdulillah. Habisin ya terus.
<laughs> Hadi aşkım sen de çok acıktın biliyorum.
Bitir, bitir, bitir.
Ya.
Hadi.
Nah ya lihat kan nangis, nangis.
Nangis ah Instagram.
Ah. <laughs>
Ajarin anne.
Ajarin aneh.
Ah, ah.
Karena ada ya kan?
Haris'in amcası.
Eh,
Ajarin aneh pandai kan? Karena udah bisa bahasa Indonesia kan?
ya. <laughs>
Sekarang kenapa udah kayak gini lagi?
Örneğin hiç Endonezya konuşmuyor ya, inandırmaya çalışıyoruz.
Kalau sama Jaja dengan Nyonya tim apa?
Bang, apa kabar?
Oh, kabar. Nih,
Sekolah tak apa kabar sekolah.
nih apa kita jarang ketemu lah ya. Nah, nanti lama-lama ada sering ketemu. Tapi kalau udah bisa bahasa Indonesia aja udah.
Bunuh anak kat tamor rumah kain lanjut jak bunuh.
Tamam.
Ah,
Ingat ingat oh. Kain.
ya.
Tadi dah janji di mobil lah.
İçeceksin. Teh botol mau Ronya?
Oh.
Mau? Suka kan?
<laughs>
Mau? Oo. Ben içeceğim valla.
Tempat ya.
Biraz bekle.
Bakın herkesin evinde böyle sehpalarda kaçanglar var.
Ben evde az önce onu içmiştim.
İçmeyeceksin o zaman bir daha. Tamam o zaman.
Tamam.
Tamam, niye kızıyorsun kızım ya? Allah Allah. Ne yaptım ben sana ya? Hı? Şey biliyor ha, insanlar anlamıyor biz ne diyoruz. Ve arkadaşlar sonunda evimize geldik.
Geldik.
Ben perişan, ben pert. Yani perişanım gerçekten ama bu perişanlık.
Ama yine sen elbise değiştirdin ben. Mesela Ronya'yla aynı elbise.
Ve herkes şey diyor, niye aynı elbiselerle değilsin falan dedi bana. Ben dedim ki ben sabahtan akşama kadar aynı elbiselerle dayanamam ki. Çok sıcak arkadaşlar, o kadar çok terliyoruz ki ben çok sıcaklıyorum. Bir de hamile olduğumdan dolayı yani herhalde herkesin ateşi 36 falansa benim 38'lerde falandır yani. Çok sıcak, her şey bana çok sıcak geliyor zaten.
Evet.
O yüzden ben klimalı odadan da çıkmıyorum genellikle. Bu bayramda da hava hala sıcak, yağmur yağsın diye birazcık dua etmiş olabilirim ama neyse, bayramda da bir şey olmaz. İnsanlar motosiklette falan geziyor yani sonuçta.
Evet.
İnsanlar rahat rahat makyajı akmadan gezmek istiyor. <laughs>
Evet. Zaten insanlar bugün dua ediyor bazen.
Ne?
Yağmur yağmasın.
Yağmasın.
Çünkü her yere gidebiliyor. Mesela yağmur yağarsa burada gitmek imkansız.
Evet. Aynen öyle. Bir de şey arkadaşlar, şimdi bize bir önceki videomuzda işte orada hala bayramlar güzel yaşanıyor mu diye sormuştunuz. Ben de size bugün gittiğimiz bütün evlerden, işte samimi ortamlardan videolar yapmaya çalıştım. Zaten her yıl bunu yapıyorum. Zaten bayram videolarımız aşırı seviliyor. Çekerken çok zorlanıyorum.
Evet.
Çünkü bazen utandığım zamanlar da oluyor. Ama insanlar çok ama çok alıştı.
Evet.
Herkes çok destekçi ya. Mesela bakın ben Türkiye'deyken kamerayı çıkarmaya çok çekinirdim. Acaba karşımdaki bana bir şey söyleyecek mi, sinirlenecek mi falan diye. Kendimi çekmeme rağmen. Yani belki o kadrajda minicik gözükecek, acaba bana kızacak mı diye tırsıyorum. Burada öyle bir şey söz konusu bile olmuyor. Herkes o kadar destek veriyor ki bu farkımız var. Yani şunu söyleyeyim, bu fark var yani. Destek veriyorlar. Aman Ruşen'cim işte gel şunu da çek, gel bunu da çek, gel sana bunu göstereyim, gel şunu sana göstereyim, gel burada mango ağacı var, gel burada avokado ağacı var.
Evet.
Sen bunları da çek, bunları da göster. Böyle çok destek veriyorlar. O konuda çok çok güzel. Zaten Endonezlerin Umre'de şeyleri var.
Ne var?
Umre'de ve hacda uyarı almış tek ülke. Telefon konusunda.
Evet.
Çünkü buradaki insanlar telefona çok alışmış arkadaşlar. Her şekilde yaşlı.
Selfie, kendi video çekiyor.
Aynen. O yüzden Umre'de, hacda falan uyarı alan ülkelerden bir tanesiymiş bu telefon konusunda. Çok telefonu eline alıp selfie falan, fotoğraf falan çok çekiyorlar. Endonezya inanılmaz fotoğraf çekiyor ya.
Çok fazla.
İnanılmaz çok fotoğraf çekiyorlar. Bugün kaç tane fotoğraf çektik bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Değil mi?
Saymadık.
Çok hatıra fotoğrafı.
<laughs>
Yaşlıdan gence kadar. Hatta gençler daha az çekiyor diyebiliriz. Yaşlılar inanılmaz fotoğraf çok seviyorlar.
O konuda biraz farklıyız. Eskiden bizde de öyleydi aslında ya. Yani bugün bayramı size böyle göstermek istedim. Yarın da misafir bize ağırlayacağız. Gittim her yerde var ya. Dedim ki ben her bayram evinize geliyorum. Her bir şey olduğunda evinize geliyorum. Sizi ziyaret ediyorum. Bazen hiçbir şey olmuyor, sizi ziyarete geliyorum. Neden benim hala evime gelmediniz?
Evet, yarın zaten biz bütün gün burada bekliyoruz misafir, söyledim herkese.
Değil mi? Evet. Evet. Aynen. Herkese öyle söyledik ve herkese ben şey söyledim. Cancı. Cancı.
Evet.
Yani böyle söz mü, söz mü gelecek misiniz dedim. Onlar ya genellikle yaşlıların evine gidiliyor, değil mi?
Evet. Sonra mesela bundanya gibi o araba süremiyor, motosiklet süremiyor. Onlar başka biri götürmek lazım.
Gidemiyorlar. Evet.
O yüzden bazen öyle problem var.
Aynen. Evet doğru. O da doğru.
Burada otobüs, minibüs falan yok ya. O yüzden bisa problem yaşlılar için.
Evet. Otobüs, minibüs, tramvay hiçbir şey yok. Burada taksi falan da öyle bir sistem de yok.
Evet.
Sadece şey var. Gojek ve Grab var ama onlar da bayramda çalışmıyor.
Gojek Grab. Ama yaşlılar da kullanamıyor o uygular.
Kullanamıyor evet. Aynen. İşte böyle problemler olduğu için bizim eve çok fazla gelmedikleri için ben de onlara biraz sitem etmiş olabilirim. Ve çocuklarına dedim ki anneni alıp gelmezsen seni keserim. Aynen bunu söyledim aşkım.
<laughs>
Çok bir de dedim ki kalau tidak bawa bunda dia, kalau tidak datang saya potong kamu dedim, tamam mı?
Ya.
Bir gülme krizine girdiler. Ya eskiden ilk geldiğim günlerle şimdiki geldiğim nokta çok farklı. Yani bunu fark ettim.
Hmm.
Şu an mesela ben Türk olmama rağmen diğer eltilerimden daha fazla tanıyorum Haris'in ailesini ve daha fazla mesela nasıl diyeyim ya, böyle çok samimi, her şeyi sorabiliyorsun, onlar bana her şeyi sorabiliyorlar, konuşuyoruz, espri yapıyoruz, şaka yapıyoruz, hiç yanlış anlaşılma falan olmuyor asla.
Evet. Evet.
Bakın aynı dili konuşmuyoruz ama hiç yanlış anlaşılma olmuyor. Mesela diğer eltilerime bakıyorum, bana diyor ki bu kimin çocuğu, diyorum ki bu bunun çocuğu, bu bunun çocuğu. <laughs> İşte böyle bu onun kuzeni falan böyle anlatıyorum. Sonra diyorum ki Ruşen sen yabancı gelinsin ama sen onlardan daha iyi tanıyorsun. O kadar çok yakın olmuşum ki Haris'in akrabalarını çok benimsemişim.
Evet.
Yani bunun için tabii ki kendi iyiliğim için de. Ne için? Ben burada yalnızım. Herkese sen benim teyzemsin, sen benim annemsin, sen benim babamsın falan böyle yapıyorum.
Evet. <laughs>
Onlar da sağ olsunlar beni gerçekten kendi evlatlarından ayırmıyorlar. Hastalıkta da sağlıkta da çok şükür. Bu benim hastalığımı kimse bilmiyordu. Kimse bilmediği için de gelmedi. O yüzden siz bir şey görmediniz. Yani hani böyle işte Ruşen niye seni yanına kimse gelmiyor falan diyordunuz ya. Çünkü kimse bilmiyordu arkadaşlar. Ben biraz da şey yapmak istedim. Nefes nefese kaldım. <laughs>
Ama o senin hastayken de Tek kalmak istiyorsun. Kimse gelmesin. Mesela misafir geldiği zaman biz mesela bize hizmet vermedik, rahatsız, utanıyoruz biz o yüzden.
Evet. Ben utanıyorum. Evet. Sen de utanıyorsun artık değil mi?
Evet.
Endonezya normalde hasta ziyaretinde öyle utanmazsın çok, değil mi?
Evet, çok bilmiyorum.
Ama sen de tam bize benzedin iyice.
Evet, utanıyorum.
Hı?
<laughs> Mesela hizmet vermedim.
<laughs> Hizmet.
Vermedim.
Doğulu oldu, doğulu oldu arkadaşlar, bize benzedi.
Evet.
Neyse arkadaşlar, umarım bugünkü videomuzu beğenmişsinizdir. Buradaki bayramlar eski bayramlar gibi mi diye soranlar çok olmuş. Buradaki bayramlar eski Türkiye'deki bayramlar gibi. Ama size böyle bir, eğer benden küçükseniz böyle küçücük bir nasihat olarak alabilirsiniz. Eğer benden büyükseniz aklınızı sağlanarak size bir öneride bulunabilirim. Eski bayramlar, gelecek bayramlar, bunları artık konuşmanın hiçbir anlamı yok. Şimdiki bayrama odaklanın ve şimdiki bayramın tadını çıkarın. Çünkü geçmiş geçmişte kaldı. Geçti artık, onu geriye getiremezsin. Gelecekte de biz olacağız mı, olmayacağız mı bilmiyoruz. O yüzden bu bayramı gerçek bayram, bu Ramazan'ı da gerçek bir Ramazan, hiçbir zaman bir daha görmeyeceğimiz bir Ramazan geçirmemiz çok önemli. Yani bu şekilde geçmemiz daha önemli. Bu fikirle, bu duyguyla geçirmemiz bence daha önemli. Geçmiş ve geleceğe bakmıyoruz.
Evet.
Şimdikine odaklanıyoruz. Şimdiki bayramlar çok güzel diyoruz ve güzel olsun.
Evet. Çok önemli bu sefer bütün aile burada.
Evet.
<laughs> Çünkü bir daha böyle biz bilmiyoruz ne zaman olacak. Çünkü Muzaffer zaten 3 yıldır buraya gelemedi.
Aynen öyle. Biz bugün ona ne teklif ettik? Beraber Sabang'a gidelim mi?
Evet, inşallah, inşallah.
Beraber Sabang'a gidiyoruz arkadaşlar.
Eğer hava durumu iyi varsa inşallah gideceğiz.
Sabang Adası'na gidiyoruz hep beraber. Bu bayram videolarından sonra bir de güzel bir gezi videosu gelecek arkadaşlar. Ben de inşallah iyi olursam, bir aksilik de çıkmazsa inşallah. Ha?
İnşallah, inşallah.
Çünkü onlar bizi Bandung'dan çok gezdirmişlerdi, değil mi?
Evet. Şimdi biz sadece nasıl orang durum çocuk şimdi hasta ya, biraz iyileşecek, biraz enerji kesin gideceğiz inşallah.
Evet. Sonra. Evet, evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım sorduğunuz sorulara güzel bir şekilde cevap olmuştur. Merak ettiklerinizi gidermişizdir. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Lütfen abone olun. Lütfen, lütfen.
Lütfen.
Lütfen abone olur musunuz? <laughs> Lütfen. Ben de 200.000 abone ulaşmak istiyorum. Ne olursunuz. Ücretsiz bir şey. Aşağıdan şöyle abone ol butonuna basın. Şu gurbetteki kızınızı, ablanızı mutlu edin. Kardeşinizi mutlu edin. Teşekkür ederim şimdiden abone olduğunuz için. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Assalamualaikum.
Selamünaleyküm.